Yayanın biri değil mi?
Ha, yayanın biri şurada köşede yatanı Medikana'ya götürdüler. Diğerini şurada yatan da şeye gitti.
İsmini Ömer Can Kanıt. Bu da Faruk.
Var mı gören ya?
Olay direkt gören var mı?
Yanında gitti. Soracağız.
Düzeltme yapıyorum.
Bu yoldan geliyor. Şu araçla şu araç çarpıştı esnasında yaralılara vuruyor. Yaralıların biri buradaydı, biri oradaydı işte.
Yayaydı değil mi onlar?
Tabii iki kişi yaralı.
Yok yok, Arabanın içinde miydiler ya?
Kadar. Hayır hayır, iki kişi yaralı. Şoförler dışarı çıkarttık. Yaralılar buraya fırladı.
Burada yaya varmış.
Şu yol kenarından yaya fırlıyor, buraya düşüyor. O ağır olan işte.
Burada yayalar varmış, yayalar.
Tamam abi, iki kişi diyorum ya. Burada biri orada, biri burada. İki kişi sağlıkçı, çarşambada sağlıkçılar ikisi de.
Sakın marşına falan basma.
Var mı lan arabada yavrum?
Biz dükkanda çalışıyorduk. Çalışırken bir kaza sesini duyduk zaten. Yani ilk göremedik daha doğrusu. Kaza sesini duyduktan sonra koştuk baktık. İlk etapta biz bir yaralının olduğunu düşündük. Yaralı zaten aracın yanına düşmüştü. Tabii kimse kaldırmadı. Yani uğraşmadık. O esnada iki yaralının daha olduğunu duyduk. Yani benim en çok duygulandığım nokta, yere cüzdan düşmüştü. Biz ailesine ulaşalım derken yaralının birisi sağlıkçı. Cüzdanı elimize aldığımızda içerisinde bir yani eşinin hamile olduğunu, ultrason fotoğrafının olduğunu görünce ben orada dayanamadım zaten. Bayağı duygulandım. Yani bayağı ciddi derecede yaralıydı arkadaş. Ambulansları hemen aradık. İlk etapta bir kişi diye aradık çünkü diğer yaralıları görmemiştik. Peşinden iki kişiyi de öğrenince diğer ambulanslar da geldi. Müdahale etmedik. Ama yani kaza gerçekten çok ciddiydi. Görüntülerde gördüğünüz gibi yani zaten bizim iş yerimizin görüntüsü. Yani gerçekten anlatılacak gibi değil yani, anlatamıyorum da zaten. Allah kimsenin başına vermesin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Hepimizin çocuğu var. Çok dikkatli olalım arkadaşlar. 10 saniye kimseyi kurtarmaz. 10 saniye geç gidin evinize. Ama sağlam gidin. Bu şekilde gitmeyin arkadaşlar.